Şimdi bunları sana çektireceğim. Buraya gelsinler. Yakaladın sen ama bu açı güzel değil mi bak mesela?
Çek.
Dur bekle. sekiz yüz metre, yedi yüz, bir kilometre öteden çekiyor. Kuş geliyor dama doğru. E bu kuş ne yapacak? Mecbur yan yan gelecek. Av istiyorsanız av yakalamak ilti alacaksınız. Kırıcı, delici ilti. Kadirli camiası çok tehlikeli. Bu kuşu gerçekten yapan Adanalılar kardeşim. Avcının, kuşçunun yalanı çok bol olur. Herkes keyfine baksın, kuşunu uçursun, cücüğünü alsın. Onun bunun kuşuyla kuşçuluk olmaz. En güzeli kendi kuşunu besleyip uçurtmak. Kuş yüzünden de kimsenin kalbini kırmayacaksın. Kimseyle kötü olmayacaksın.